Merhaba arkadaşlar. Birçok kişi Konyaspor Adana Demirspor maç özetini merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika 53'te Rahmanovic Konyaspor'u 1-0 öne geçiren golü kaydetti. Hakem ise Yasin Kol olurken Stat Konya Büyükşehir Belediye Stadyumunda maç oynandı. Dakika 20'de aslında baktığımızda Adana Demirspor önemli bir gol şansı yakaladı ancak maalesef gol şansı kaçtı Adana Demirspor adına. İki takım da tabii ki çekişmeli bir maç yaşandı iki takım içinde ve toplamda 358 pası geçti Konyaspor. Adana Demirspor'da da pas sayısı 300'lerde kalırken baktığımızda isabetli şut sayısı 7 Konyaspor'da, Adanaspor'da ise 3 bulunuyor. Faullere baktığımızda Adana Demirspor'da 10 faul, 6 faul de Konyaspor'da bulunuyor. Baktığımızda tabii ki Konyaspor bu galibiyeti ile beraber aslında sıralamadaki yerini de yükseltiyor. Sarı kart geldi dakika 74'te. Hasan Balonga sarı kart gördü ve Skubic de dakika 72'de sarı kart gördü. Dediğimiz gibi Rahmanovic 37. dakikada sarı kart görürken 29'da ise Adil Demirbağ gördü, 25'te Alper Uludağ gördü. Maç bu şekilde biterken videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.